Merhaba arkadaşlar, bugün bir gitar tanıtacağız. Cort'un K X bir Q E modeli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabit köprülü, gayet güzel, dertsiz bir gitar onun için diyebiliriz. Önü ince bir flame, akçaağaç kaplı, e, alev desenli dediğimiz türden. Arka arkadaşlar birleştirmesi gördüğünüz gibi vidalı değil, yapıştırma, Gibson tarzı olarak düşünebiliriz. Gördüğünüz gibi arkası tamamen siyah. Aa, burguları normal. Kilitli bir burgusu yok. Endonezya üretimi. Gayet güzel bir gitar. E M G e, manyetikler var. Fakat bu E M G manyetikler arkadaşlar aktif seksen bir seksen beş değil, pasif. Onun için bu orta sert bir gitar. Böyle push pull özelliği de var. Yani manyetikleri e, ikiye bölebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Biraz, biraz sert karakterli bir gitar diyebiliriz. Ee, perdeleri medium jumbo olarak geçebilir. Medium olarak geçebilir. Böyle mega jumbo bir perdesi yok. üç yollu bir switch'e sahip. Şimdi bir deneyelim. Ee, şöyle gördüğünüz gibi clean sesleri. Şu arkadaşlar gitarın şeyleri değil o. Gitar arkadaşlar e, radyusu çok e, yüksek bir radyusu yok. Onun için daha shred çalımlar için tasarlanmış bir gitar. Rahat edeceğiniz bir alet. Biraz hafif drive verelim. Hafif drive'larda gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şu ön manyetik. Arkaya alıyorum. Zaten yüksek drive'larda Gayet arkadaşlar gördüğünüz gibi gürültüsüz. Gördüğünüz gibi single'a böldü şu an. Bunda daha yumuşak drive'larda sizin işinizi görecektir. Gitarı arkadaşlar fiyatını söylemiyorum çünkü devamlı değişiyor. Aa, bu tanıtımda şu tanıtımını yapacağım telsiz şeyden de faydalandım. Gayet güzel bir alet. Onu da tanıtımını yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit yapılı bir gitar. Onun için daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Müzik dolu günler diliyorum.